Ne zaman kadın doğum yaptıktan sonra göğsünden ne geliyor? Süt geliyor. Neden? Çünkü bal kapısı kapanıyor, yağ kapısı açılıyor. Veya yağ kapısı kapanıyor, bal kapısı açılıyor. Kadın doğum yapmadan önce çocuk nerede besleniyordu? Anne rahminde. Ne kordonu var orada? Göbek kordonu. Hatta hatta o göbek kordonu doğum yaptıktan sonra ne yapıyorlar abi? Kesiyorlar. Hiçbir işe yaramaz. Bak göbek kordonu anne rahminde işe yarıyor mu? Peki dünyada işe yarıyor mu? Heh, işte Bediüzzaman da diyor ki dünyada diyor çok diyor bizim için geçerli olan şeyler kabirde geçmez. Anne kordonu gibi işte. Tak! on ikiden vurmuş. Anladınız mı abi? Anne kordonu anne rahminde işe yarıyor mu? O olmadan hayat olur mu? Heh. Dünyaya geldi mi çöpe atıyorlar. Toprağa gömüyorlar. Aynen dünyada da para olmadan illa adam para lazım diyor. Para. <laughs> Bu olacak ki ne yapalım, para lazım. E peki kabre girdiğin zaman para? Geç, aynı anne kordonu. Güzel misal değil mi? Ya. Ya işte neyle gördük biz bunu? İşte Risale-i Nur penceresiyle gördüm. Ha. Eğer Risale-i Nur okumasaydım ben bunu düşünmeyecektim. Geçen aklıma geldi öyle. He, ulan anne kordonundaki dedim, kordonu dedim. Dünyaya gelince dedim bunu toprağa gömüyorlar. Halbuki çok önemli bir şey. Demek ki dünyada beş para değeri yok. E peki dünyada çok geçerli olan şey maddiyat. Ahirette bunlar geçer mi? Geçmez. Ne geçiyor orada? İşte maneviyat, ibadet, dua, zikir. İşte bunlar geçer bari. Ah! Cenab-ı Hak anlamayı nasip etsin abi. Ya ne kadar önemli bir tespit. Bak bize pencereler açmış. Ne pencereler var daha. Özellikle bu Risale-i Nur külliyatı değişik bir şey kardeşler. Bak ben minibüsçüyüm ha. Taksi şoförüyüm. Şoförüm şoför. Ne İmam Hatip'e gittim, ne doğru dürüst Kur'an kursuna gittim. Açık konuşuyorum. Benim öyle ilmim yok. Ama şunlarda fani olmuşum. Allah'ın izniyle bak. Şu eserlerde bir şoför olarak, taksi şoförcü olarak yirmi beş sene şoförlük yaptım. Bunlarda fani oldum. Allah da bak bunları bana şeyleri anlatmayı nasip etti. Neden? Neyde fani olursan Allah da sana onu ikram ediyor. Önemli olan işte bunları okumak. Öğrenmek yani. Ya bunu okudun mu Allah'ın izniyle Allah seni yukarıya da çıkarır. Önemli olan iman hakikatlerini okumak. Evet, demek ki muhabbetullah'tır ve ruhu beşer için, insan ruhu için halis surur ve kalbi insan için en safi sevinç muhabbetullah içindeki lezzet-i ruhanidir. Ruhun lezzet almasıdır. Demek ki insan yapılan ibadetlerden lezzet alması için ne olması lazım? Marifetullah kalbe girdikten sonra yaptığı ibadetlerden de lezzet alıyor.